Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz AGROTECH Yüksek Teknoloji hissesi Agrot hakkında olacak. Bugün nasıl geçirdiği istatistiki verileri, ne durumda alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. on yedi Ekim iki bin yirmi dört Perşembe, bugün saatler on dokuz yirmi yedi sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım. BIST yüz endeksi güne fena başlamadı. Ardından saat on dörtten sonra bir satış yediğini görüyoruz. Burada da temel sebep, temel etken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bilindiği üzere bugün P P K'sı vardı. Para Politikası Kurulu'ndan faiz kararı çıktı ve pas geçildi. Yani yıllık bazda yüzde elli oranında faiz yine korundu T C M B tarafından. Bu durum endekse bir miktar satış getirdi. Ardından yeniden toparlandı ve dokuz bin puanın üzerine atmayı başardı endeks. Günü de dokuz bin iki puandan günlük bazda yüzde sıfır ellilik artışla kapattı. Agrot tahtasında da üç aşağı beş yukarı benzer bir grafik var diyelim. Saat on dörtten sonra burası da satış yedi ve kırmızıya döndü. Ardından burada da bir miktar toparlanma oldu ve günü de on iki lira seksen yedi kuruş seviyesinden kapattı. Hissenin gün içi gördüğü en düşük seviye on iki lira altmış beş kuruş ve hissenin gördüğü en yüksek seviye ise gün içi on üç lira on altı kuruş olarak gerçekleşti. Agrot tahtasındaki ağırlıklı fiyat ortalama bugün için on iki lira seksen dokuz kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da iki kuruş altında gün kapanışı yaptığını görüyoruz. Bilindiği üzere halka açık konumda üç yüz milyon lotu var. Bu üç yüz milyon lotunda on dokuz milyon beş yüz seksen dokuz bin adedi bugün hacme konu olmuş. Bunun da T L karşılığı iki yüz elli iki milyon altı yüz iki bin lira olarak gerçekleşmiş. İstatistiki verileri, hacim rakamları bugün için bu şekildeydi. Agrot tahtasında. Kapına baktığımızda yeni bir kap bildirimi olmadığını görüyoruz bugün için. Buna da değindikten sonra geçelim A K D'sine ise kim almış kim satmış bugün özelinde. Buna göz atalım. Agrot tahtasında on yedi Ekim iki bin yirmi dört Perşembe günü itibariyle alım tarafında ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. dört yüz on beş bin lot almış. Ziraat onu takip ediyor iki yüz sekiz bin lotluk alımla. Garanti yüz otuz sekiz bin lot almış. Deniz Yatırım yüz otuz iki bin lot almış. Ak Yatırım yüz on beş bin lot, diğer aracı kurumlarda üç yüz on dokuz bin lot alım yapmışlar. Satıcı tarafta BOFA ilk sırada sekiz yüz altmış altı bin lot sattığını görüyoruz Bank of America'nın. Maalesef ciddi bir satış. Bu, bu seviyede bir satış gelmeseydi BOFA'dan hisse muhtemelen çok daha iyi kapatı, kapanış yapabilirdi bugün için. Bank of America'nın ardından Yapı Kredi'yi görüyoruz seksen altı bin lotla. Yatırım Finansman elli iki bin lot, Gedik elli bin lot, Phillip Capital kırk iki bin lot ve diğer aracı kurumlarda iki yüz otuz bir bin lot seviyesinde satış yapmışlar. Burada BOFA'nın ağır bastığını görüyoruz satışta.
Buna rağmen pozitif kapatması da hissenin günü e, önemli ve olumlu da diyebiliriz elbette. Kapanış tahtasına baktığımızda on kademede yüz elli beş bin lot alım emri ve on kademede yüz on beş bin lot satış emri beklediğini görmekteyiz. Tahtanın tamamında yedi yüz on beş bin lot alım emri ve iki milyon lotta satış emri beklediğini söyleyebiliriz. Satıcı tarafta on iki lira seksen yedi kuruşta vakıf yatırımın emrinin gerçekleştiğini görmekteyiz kapanışta. Alım tarafının ise nispeten daha dağınık olduğunu söyleyebiliriz. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.